Hepinize merhaba arkadaşlar, ben
Bugünkü videomuzda oda vlogunun sonunda çekeceğim. Aynen. Neyse. Ee, en baştan neyden tanıtmaya başladım? Razer'ın şu mouse'undan mesela tanıtayım. Yani çok kişi söylemiş yani. Aynısı bende var. Kardeşim aynısı varsa ne yapayım amına?
Bana ne amına koyayım?
Siyah kömür olmuş, kusura bakmayın da yani. Sa sağ klik de kömür olmuş, kusura bakmayın. Ya şunu sikeceğim, susun lan. Klavyem ne bu beyler? Blitz T A altmış. Şöyle R G B'sini falan da yakayım. Her şeyi efendi yapıyorsun bu klavyede, mini klavye olduğu için. Gördüğünüz gibi bayağı renk ayar modu falan değişiyor. Aa yine kapandı, neyse. Her boku efendi yapıyorsun yani, bundan unlock yok. F tuşları da hepsini efendi basıyorsun. Ee, monitörlerden biri yirmi yedi, biri yirmi dört. Normalde iki tane yirmi yedi inç vardı da ben söktüm onu yani. Bayağı masaram taşıyor artık, masam küçük. Burada da bir tane tablet var işte Discord'u ya da YouTube için. Normalde yayın yapıyordum da yayın için lazım oldu artık, yayınları bıraktım. Tabii yeniden başlayacağım yayınlara da şu an hesabım yok. Şuradaki güzel abla kim bilmiyorum. Tanımıyorum da. Bir de bu arada hatırlatma yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bayağıdır yani video atmıyorum, öylesine takılıyorum kanalı. Boş boş otuz bin mod neyse işte. Webcam'i soranlar olmuş. Webcam böyle bir şey. Hatta kutusunu getireyim. Beyler webcam bu. Kutusu böyle ezilmiş büzülmüş ama yapacak bir şey yok. Şöyle koyayım şöyle. Netleştirirse. Daha ters koymuşuz. Made in China bin seksen p falan bir şeyler diyor işte. Yani gündüz ışık altında çok güzel performansı var webcam'in. Yani videolarımı görmüşseniz illaki görmüşsünüzdür de. Yani gündüz ışık altında çok güzel performans veriyor. Ayrıyeten yani ucuz, ben iki yüz yirmi liraya mı ne almıştım bunu yani. Şimdi gidip Logitech'e bir sürü para verenler geri zekalı. Amına koyayım, monitör gitti. <laughs> Bunu dedikten sonra benim monitör gitti. Başka anlatacak iki klavye kullanıyorum bu arada. Bu siktiğimin klavyesi mini olduğu için çok uğraştırıyor. Ayrıyeten burada büyük bir klavyem var. Bu yarı mekanik, sessiz olduğu için sessiz bu arada. Çok az sesi var. Akşamları genellikle bunu kullanıyorum ya da yayın yaptığım zaman bunu kullanıyorum. Çünkü mikrofon bazen bunun sesini alabiliyor. Bu Blue Switch bu arada. Hatta şunu tuşunu sökeyim. Switch'ini gösterelim, Blue Switch. Bu arada bu gerçek R G B. Yani bazı rainbow falan alıyor. Bu rainbow değil. Koltuk böyle bir şey yani. Koltuğundan acayip memnunum. Güzel bir koltuk. Hatta bunun yastığı da var. Şöyle göstereyim. Yastığını da şöyle takıyorsun da ben takmıyorum. Sevmiyorum. Burada şeyin kutusu var. Neydi bu? Ma analiz.
Mouse'un kutusu var. Mouse'tan da acayip memnunum. İki tane var zaten. Güzel bir mouse. Hafif. Çok ağır değil. Burada tripodum var da bu tripod kırık mırık geldi. Yallayacağını tripod sikim. Burada da kulaklıklar var. Bu mesela benim ne var bunun içinde? Ha, boşmuş. Ha, bu benim kullandığım kulaklık. Şu an bir tekinden ara sıra ses gidip geliyor, o yüzden şu an takmıyorum. Telefon için kullandığım kulaklık var. Rampage S N R R beş. Bu eskimiş ama yani mobilde oyun oynarken mesela P U B G'de bana ses kasıyorum. Bu kulaklık yani yurt dışından gelme bir kulaklık. Tabii ben bunu bit pazarından aldım da Türkiye'de satışı yok. Baktım buna. Teki çalışmıyor ama harbi yani taşaklı bir kulaklık. Şuna baksanıza, durun ya. Yani amına koyayım yirmi liraya mı ne almıştım? Harbi kulaklık yani. Bulursam bir de aynısından alırım. Tabii bu imkansız da. Maskem var. <laughs> Yani şöyle takayım. Hem görünüş açısından hem ne bileyim video falan çekerken kullanıyorum. Tabii sakallarımı kesmişler de ben kesmedim. Kim kesti ben de bilmiyorum. Şurada bir tane bitmiş bir <laughs> parfümüm var Zara'nın. iki bin lira mı üç bin lira mı ne, ben tabii vermedim de hediye geldi. Alan kişi de geri zekalı, üç bin lira mı verir bana? Keşke bana klavye alsaydı. Neyse, burada da patlak kulaklıklar falan var yani arızalanmış, kullanmadığım. Burada bir tane telefon kılıfı var, benim değil. Yerde ne var ama? Aa, kabloya basmışım. Şurada da güzelim güzelim direksiyon seti var. V dokuz S dokuz yüz derece. Önerir miyim? Önermem. Gidin daha kaliteli alın. Logitech alın. Niye önermem? Çünkü bazen fren basılı kalabiliyor. Şurada pedalları var hatta, dur onu da göstereyim. Altta başka bir kasa var. Hatta durun flash açayım sizin için. Altta başka bir kasa var, bu Intel sistem. Benim şu an kullandığım A M D sistem. Bu Intel sistem. G T X bin elli Ti'li bir sistem var. Yayın için kullanıyordum normalde de şu an yayınları bıraktığım için boşta. Pedal var. Bluetooth kulaklık var. Başka ne var bekle göstereceğim. Burada da hurdaya çıkmış kulaklıklar <laughs> falan var. Çöp olmuş artık onlar. Atacağım bir gün çöpe, düşeniyor. Diğer, burada da mobil oyunlar için kullandığım telefon var. Poco F bir. Aa, biri mesaj atmış. Bu arada mesaj attığınız zaman okuyorum yani. Boşuna şey yapmayın, okumuyoruz falan demeyin. Instagram hesabım açık burada. Dur netleştirsene kardeşim. Senin gibi kameranın neyse. Ee, şu an kullandığım mikrofonu da göstereyim şu an size. Yaka mikrofonum var. Dur nerede o? Ay, yanlışı geldi, dur bekle. Yaka mikrofonum bu, profesyonel mik falan diyor da. Öyle abartı bir profesyonelliği yok. Lan netleştirsene am. Heh. elli liraya mı ne almışım zamanında, şu an yüz elli iki yüz lira falan da. Boya M bir almanızı öneririm. Bunu almayın. Boyanınkini alın. Burada kutularım falan var da boş. Dediğim gibi boş kutu. Bluetooth kulaklık, cüzdan. Deri, deri, sözde deri cüzdan da dökülmüş amına koyayım. Kamera burada. Kameranın kutusu burada. Şöyle seri numarası neydi bunun ya?
Lan netleştirsene abi. Kameram burada işte, kamera bu. Ben bunu iki yüz yirmi liraya mı ne almıştım da indirimdeyken aldım tabii. Şimdi ne kadar bilmiyorum. Gene bir mesaj attı. Monitörün inceliğini göstereyim. Yani monitör osursan kıracak amına koyayım. Bu nasıl bir monitör? Neyse. Buradaki Rampage monitörden çok memnunum. Arkasında abi bildirim geldi. Arkasında R G B, aynen R G B ışık da var. R G B değil aslında, sadece kırmızı yanıyor. Burada kasam var. Dur bekle, şöyle iyice bir indireyim aşağıya. Gördüğünüz gibi üstünde A konsol varmış lan üstünde. Fanlı bir konsol <laughs> varmış üstünde, yeni fark ettim. Fanı açılıyor mu? Şarj yoktur büyük ihtimalle de. Yok, açılmıyor, şarj yok. Ee, kasamdan memnunum. Ryzen beş beş bin altı yüz X var. R X altı bin yedi yüz X ekran kartı var. Daha yeni taktım onu. Yani garantisi var ekran kartına. Sıfır bir ekran kartı. Oyunlarda F P S olarak iki K'da bile açıyor zaten. Bu monitör iki K bir monitör. Yani iki K'da açıyor oyunları. Çok güzel F P S'ler de alıyorum. Önerir miyim? Öneririm yani. Bütçeniz yetiyorsa alın. Kimisi daha alt modelini alıyor. Kimisi daha üstünü alıyor. Değişir tabi. Monitör konusuna gelirsek de bu monitör yirmi yedi inç, bu monitör yirmi dört inç. Normalde ikisini de yirmi yedi inç yapmıştım fakat çok yer kaplıyor. O yüzden yirmi dört inç kullanıyorum şu an. Monitör konusunda birkaç kişi yorumlara yazmıştı. Ben büyük ekran seviyorum yani. yirmi yedi inç mesela, bak deve gibi amına koyayım. Bunu dik yapacağım şimdi, iyi izleyin. Şu an mesela monitör dik mesela. Bayağı yirmi yedi inç olduğu için bayağı büyük yani. Bir de bu oval bir monitör. Dediğim gibi monitör alırsanız R M yüz altmış beş modeli çok tavsiye ederim. Mousepad'im Razer, dur şöyle tam göstereyim. Orijinal mi bilmiyorum ama kalitesi çok iyi yani. Ben bilerek de bunu seçtim. Kalitesi çok büyük. üç X açabiliyorum. Büyük bayağı. Tabletin modeli Samsung T beş yüz doksan mıydı? Öyle bir şeydi de. Ha, önerir miyim? Çok önermem. Çünkü yani otuz iki gigabayt olduğu için depolama alanı yetmiyor. Bu arada Discord'a gelmediyseniz gelmeyi unutmayın. Şu baksanıza, güvenlik işini yapmayın. Güvenlik işini yap lan. Anlatacak başka bir şey kalmadı herhalde. Koltuğu olsun anlattım. Monitörlerim falan anlattım. Bu, bunu da soranlar olmuştur. Şunu da göstereyim iyice. Markası şu olması lazım. Lone Wolf falan diyor da. Ya. Euro V sekiz yaz. Kimi Euro V sekiz diyor. Kimi bunun üstünde Wolf yazıyor bu arada. Euro yazmıyor. Ama Euro V sekiz diye bir model var. Bunun aynısı yani. Ben olsam bunu alırım çünkü üstünde kurt yani kardeşim. <laughs> Neyse yani deseni falan çok iyi. R G B'si için kullanıyorum ben bunu. R G B'si de on numara. beş yıldız. Yani on üzerinden on alır benden. Sizden kaç alır orasını bilmiyorum. Neyse. Şurada şöyle bir flash belleğim var. Bazen video falan atıyorum içine telefondan falan. O yüzden işimi görüyor. Arkada bir tane mum var amına koyayım. O nasıl oraya gitti onu ben de bilmiyorum. Tam video kapatacakken şöyle bir kılıf buldum. Üstüne işemişler. Ben işemedim. Ben işesem zaten erirdi bu amına koyayım. Bu nasıl, nasıl bir kılıfsa. Bu videoyu da normalde iPhone'dan çekecektim fakat iPhone'dan video editlemek uğraştırıyor. O yüzden Xiaomi Mi on bir T'den çekiyorum. Yani telefon <laughs> önerir misin derseniz Xiaomi Mi T, Mi on bir T'den şu an çekiyorum. Ayrıyeten şöyle bir tane Poco F bir diye bir telefonum var. Bunu da zaten dediğim gibi oyunlar için kullanıyorum. Dur şöyle şifreye gir.
Açılsana amınız. Video bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Şu otistiklerden sıkıldım artık.